Çağdaş Cam. Bu arkadaşı da takip ediyoruz. yirmi altı seviyelerinden paylaşmıştık bunu arkadaşlar. Eğer eski shorts videolarımıza ya da yayınlarımıza bakarsanız bu seviyelerden paylaşmıştık. Bunun altında kapanış yapmaması gerektiğini söylemiştik ve onun altında kapanış yapmadı. Gördüğünüz gibi şuradan çok güzel bir tepki alıp yirmi sekiz altmış seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Buradaki oyun planımız nedir arkadaşlar? Şimdi bizim için önemli olan yirmi sekiz sıfır iki, yani şu direnç bölgesi şu an. O bölge içerisinde yirmi sekiz sıfır iki ile yirmi sekiz kırk, yani yirmi sekiz seviyelerinde bizim öncelikle dört saatlik mum kapanışlarına ihtiyacımız var. yirmi sekiz kırk seviyesinin üzerinde eğer dört saat mum kapanışı ve sonrasında günlük mum kapatabilirsek yirmi dokuz seksen dört, yani otuzlu seviyelere kadar bir yolculuk başlar. O bölgeleri de, o direnç bölgesini de mutlaka ve mutlaka test edebilir arkadaşlar. yirmi sekiz seviyelerinden eğer değerlendiren olursa altında dört saat kapanış gelirse mutlaka stop etmeli. yirmi yedi otuz seviyelerine gelirse, esnerse oraya kadar oradan tekrardan değerlendirilebilir. yirmi sekiz üzerinde günlük mum kapanışları yirmi dokuz otuz seviyelerini bizi taşır ve her direnç bölgesinden mutlaka kar realizesi yapalım arkadaşlar. Elimizin altında nakit olsun. Harika olur. Görüşmek üzere. Takipte.